Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir premium avı yaptım. Baya bir premium var. Bir de ayrı bir haberim daha var. Bugün Forum İstanbul 2'ye gittim kuzenimle. Armağan'a bir girelim dedim, kim var? <laughs> Mesut Bulut var. Zaten kapaktan da göreceğiniz gerçekten vardı. Mesut Bulut'u gördük, konuştuk, gittik. Gerçekten iyi adam kendisi. Konuyu geçelim hemen. Yine 200 abone için teşekkürler. Hem de 202 abone olmuşum. Daha çok teşekkürler. Hemen incelemeye geçelim. İlk önce iki tane uzun kartımız var. LC Waikiki'ye ise bu Amerikan seti gelmiş. Ne alaka? Bunlar Türkiye'de yok değil mi daha hiçbir yerde? Arkadaşlar var full set vardı iki adam. Tabii ki de ben almadım. Beğenmedim çünkü. Çok da para tutmasın <laughs> diye almadım. Çünkü bir de bunu almıştım. Mesut görüyorsun. <laughs> 200 liraya aldım bu arabayı. Ve hakikaten de kapısı açılıyor. Çok güzel bir araba. Hemen geçelim. Şimdi burada 2013 model Dodge Viper SRT'miz var ve çok hafif araba, plastikten yapılmış alt, üst. Ama detaylar iyi abi, yapmışlar, helal olsun. Şimdi arkada Dodge logosu var. Farlar yapılmış. Şöyle Amerikan bayrağı detayları var. Bir SRT yazıyor. Şurada Mopar yazıyor. Jantlar güzel. Aynalar yok tabii ki de. Önde ızgaralar boyanmamış. Dodge logosu var. Farlar yapılmış. Şöyle. Arkası da full set, şöyle göstereyim. Hepsi vardı tabii ki de ben almadım. Mustang de vardı aslında, o güzeldi. Niye almadım? Çünkü aynı kasadan bende 5 tane var, artık yeter yani, almayalım. Şöyle gördüğünüz gibi Dodge Viper'ımız böyle, çok güzel araba. Bir de bu ağır bu ara biraz. 2018 Dodge Challenger SRT Demon. Demon yani bak. İçi mavi. Garip döşemeler olmuş. Bu ara full detay setteki tüm arabalar. Şöyle. Öyle incelemeye geçecek. Arkada klasik Dodge yazıyor. Farlar harika. Şöyle bir spoilerımız var küçük. Şurada Dodge yazıyor. Sinyaller var. Jantların şu yanakları kırmızı. Aynalar yok. İçi mavi. Yine şöyle Amerikan bayrağı desenleri var. Şurada Mopar logosu var. Demon logosu var şurada. SRT yazıyor. Şunda yine stop. Abi ne stoplar ya. Şurada o önü çok güzel. Farlara baksana, bir de fardaki delikleri de yapmışlar. Helal olsun. Şurada kaput şey, SRT yazıyor gördüğünüz gibi ızgarada. Şöyle. Var arkadaşlar, bu setteki arabalar birleşince Amerikan bayrağı oluşuyor. Tabi bende diğerleri olmadığı için yapamayacağım. Birleştirince şöyle Amerikan bayrağı oluşuyor. Öyle güzel. Şimdi premiumlara geçelim. Tam 8 tane premium var. Birinci arabamız Party Wagon. 200 liraya aldım. Çok ucuz. Yani bu fiyata hiçbir yerden alamazsınız bence böyle bir araba ve ağır da. Kapısı açılıyor yani. Arkada sadece farlar var. Gördüğünüz gibi tekerlekler güzel. Kauçuk var arkadaşlar ve araba full metal. Şimdi önde Turtles yazıyor. Farlar var, stoplar var. Şurada silahlarına kadar yapmışlar. Kapı tabii ki açılıyor. İçi de detaylı olmuş şöyle.
Yani olmuş işte. Şurada aynalar ya da stoplar gibi şeyler var. Kapı açılıyor tabi dediğim gibi hala üçüncü kere. Alt metal. Üst de metal yine diyorum. Resimde çok güzel, arkada ninja kaplumbağalar var. Bu arada bu çok eski serisinden kalmam. Araba. Ya da belli. Güzel araba. Çok temiz. Şimdi o gün aldığımız yine bir araba. Nissan Z. Bunu ben 300 liraya aldım ne yazık ki. Tek aldım şöyle setin diğer arabaları da şöyle. Niye bunu aldım? Çünkü bu arabanın yeri bende özel. Hem Nissan Z olarak hem kutu olarak hem Japonca kültürüne bilgim de var, Japonya kültürüne. Ayrıdan araba da çok güzel. Yani niyeyse bu kutu, kartonet, araba, model, yazı, tasarım çok güzel. Kutunun tasarımıyla başlayalım. Burada Nissan Z'miz var. Şurada bir samuray şey var. Sakura ağacı var. Güneş batımı. Şöyle bir palmiye ağacı. Ne oğlum bu? Beyaz yine sakura gibi şeylerden var. Arkada da yine güneş batımı, ağaçlar, mağaçlar. Güzel. Şurada şöyle bir şeyler yazıyor, anlamadım. <clears throat> Arabanın detaylarına gelirsek. Arkadan bir şey yazıyor, onu okuyamadım. Okunmuyor evet. Egzoz bir çıkış, şöyle ucunu boyamışlar. Arabanın rengi de koyu mavi gibi bir şey. Çerçeveleri de şöyle şey yapmışlar. Gri. Stoplar yapılmış. Güzel. Jantlar çok güzel. 5-6 kol. Çok yakışmış. Kapı kolları var. Tabi aynalar yine yok. Keşke yapsalar. Önde işte Z logosu var. Stoplar. Ne stopları? Farlar şöyle. Böyle. Güzel araba yani. Bence gördüğünüz yerde bunu alın hele. Var arkadaşlar, LCY2'lere de bulvar seti gelmiş. Acuralı ve Mazda 323 GTR'lı. Hemen. Arkadaşlar şimdi bugün Toyz'dan aldığım şu Race Day seti var. Yeni çıkan şu Porsche'lu set. BMW var bir de. Bu seti inceleyeceğiz. Hemen geçelim. Birinci arabamız Rexy. Özel model olarak görüyorsunuz şöyle. Porsche 911 GT3 RS 992. Şimdi yeni Race Day setinin kutusunun tasarımına gelirsek eskileri de güzeldi ama bunları da beğendim. Hoşuma gitti. Garip olmuş. Bu Porsche'un olayı yine gerçek bir Porsche sanırım. Gerçekte var böyle bir araba ve çok güzel. Rex zaten dinozor ayağı kolu var. Arkadan başlayalım detaylar. Şöyle. Şimdi egzozlar nerede? Heh, egzozlar. Heh. Şurada şunlar. Keşke bir gri yapsaydınız ama olsun. Şurada koşan Michelson logosu var. Koşuyor. Stop farları yapılmış. Şurada 80 yazıyor. Şu logo var. Şurada. Setin birinci arabası. Ve arkadaşlar bunun chase'i var mı? Pembe ama. Pembe chase yani. Var mı? Doğru mu? Jantlar değişik böyle. Şurada gördüğünüz gibi o logo var. 80 yazıyor. Arkada çok bir detay yok. Şu plakada da plaka evet arkadaşlar. Spoiler'da da yine şu var. Ne olduğunu bilmiyorum olayını. Şimdi şunda T-Rex'in bacağı ve kolu var. Şurada yine 80 yazıyor.
Hot Wheels yazıyor. Michelson yazıyor. Yine o logo var. Şöyle yine dinozor şeyleri bir şeyler bir şeyler var. Üstte Porsche yazıyor. Dinozor kuyruğu var ve önü harika. Dişler buradan. Farlar cam. Şurada 80 yazıyor. Bu arada soldan direksiyonlu. Yarış direksiyonu var sanki. <clears throat> Ha, yarış direksiyonu var bu arada. Bu yarış arabası sanırım. Altları çok düz abi, niye? Baksana tüm setteki arabaların altları dümdüz. Çok kötü olmuş. Ama ne yapalım. Bu arada arkadaşlar set 1500 lira. Almak isteyen gidip bakabilir. Reklam değil tabii, yine söyleyeyim. Porsche logosu yapılmış da Lamborghini'ye benziyor niyeyse. Yani böyle çok güzel araba bence. Setin en güzel arabası bana göre bu. Belki sonra da şunu alalım, arkaya bunu koyalım. Corvette C8R CR7 yok. <laughs> Altta koruma var. Garip bir şekilde tek bu sette bu arabada var. Şimdi bu araba biraz detaylı. Şimdi spoiler'ı şöyle uçları kırmızı, kendisi siyah boyanmış. Plakada 4 yazıyor. Plakalı yok aslında. Sadece 4 yazıyor. Stoplar var. Egzozlar şurada. Yine boyamamışlar. Biraz boyayın abim. Amerikan bayrağı var. 4 yazıyor. Michelson yazıyor. C8.R yazıyor. Aslında R değil de R. Şöyle jantlar güzel. Benzin kapağı şuradan. Şurada Corvette'in logosu var. Şurada yine Chevrolet yazıyor. Önde Amerikan bayrağı var. 4 yazıyor. Ve Corvette logosu var arkadaşlar. Ve farlar cam. Çok güzel. Ayna da var arkadaşlar. Tüm sette ayna var. Çok güzel set. Bence kaçırmayın ve alın. Tabi Elsivakik'e gelip sonra 250 liraya satarlarsa patlarsınız biraz ama çok değmez 250 lira için. Uğraşmaya değmez. Hazırdan alın, elinizde olsun. Belki gelmeyecek. Güzel set. Hemen geçelim. Setin 3. arabası. Zaten en son Hızlı ve Öfkeli setinde gelmişti. Neredeyse aynısı birebir. Bunun şeyi de Kinsmart'ı da aynı böyle. Spoiler'ın üstünde Bentley yazıyor. Yanında şöyle arabanın renginde dekaller yapılmış. Bentley logosu var. Bentley yazıyor. Farlar yapılmış. Egzoz yine nerede? Egzoz. Arabada egzoz yok. Ha ben mi körüm, egzoz mu yok? Yok sanırım, boşver. Şurada bir şeyler yazıyor, okuyamıyorum. 6 3 bir şey yazıyor. Jantlar güzel olmuş. Şöyle yine işte yeşil dekaller var. Ayna var. Şurada İngiltere bayrağı var. Zaten şurada da gözüküyor. Şöyle önde Bentley logosu var. Izgara boyanmış. Farlar yapılmış. Şöyle motorda motoru soğutması için kaput delikler var. Güzel. Böyle arkası kartonetlerin tasarımı da. Şöyle. Böyle yine logo değişmiş sanki Hot Wheels. Çok güzel set. Şöyle. Setin dördüncü arabası artık çok gelmeye başladı. Fazla oluyor bu Nissan Z'ler. 2023 Nissan Z. Güzel gelsin ama daha değişik. Abi sade bu ne? Supra yakışıyor. <laughs> Tamam devam. Spoiler güzel olmuş. Şimdi hiçbir insan... Oo, tavan karbon mu yoksa dekal mi?
Dekal sanırım. Hiçbir Z'yi neredeyse spoiler yapmıyorlar. İlk kez yapmışlar, güzel olmuş. Şurada GT4 yazıyor. Nismo yazıyor. Nismo'ymuş bu. Ayrıdan bir de. Nissan logosu var. Stoplar boyanmış. Şurada Z yazıyor. Güzel detay. Yanında GT4 yazıyor. Şurada yine Z yazıyor. Aynalar var. Jantlar güzel, çoklu kol. Önde Nissan logosu var. Nismo yazıyor. Motoru soğutması için delikler var. Farlar var. Güzel. Güzel araba. Setin son arabası bence çok güzel. BMW 320 Grup 5. Ben bunu çok beğendim. Neredeyse setin en güzel arabası çünkü jantlar harika. Ve dekaller ve body kit. Şimdi arkada Castrol'lar yazıyor. Far. Zaten BMW'lerde çoğunlukla Castrol oluyor. Şöyle spoiler şöyle. Şunlar benzin deliği sanırım. Benzin deliği ne ya? Benzin yeri, depo. Oraya direkt benzin atıyorsun, gidiyor. Şimdi jantlara diyecek bir şeyim yok. Harika. Yanda Michelson mu bir şey yazıyor. Okursunuz siz artık. Tavanda şöyle bir yeşil çizgi var. Yeşil üzerine turuncu da olmuş ve egzoz da şurada. Jantlar harika. Bir şey demeyeceğim. Arabanın body kit'i şöyle bayağı sinirli. Şöyle görüyorsunuz. Aynalar var. Önde 68 yazıyor. BMW logosu yazılmış. Farlar yapılmış. Şöyle üçgen şerit atılmış. Yine Castrol yazıyor. Güzel. Güzel. Şöyle o zaman koyalım. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsanız bay bay. Herkese teşekkürler izlediğiniz için.